Merhaba. Tanju Özcan'ın tweetini gördüğümde şok oldum. Ya, bu kadar olmaz dedim. Tanju Özcan, laf ebeliği yapmayınız, ciddiye alınız, bildiklerimi söylerim, Muharrem İnce'ye kurultayda yaptıklarınızı söylerim, baskı yaptığınızı, milletvekilleriyle şunu bunu yaptığınızı söylerim derken şeffaflıktan, hesap verilebilirlikten uzak, kötü ve gelecek nesil içinse daha kötü siyasi oluşumların desteklendiği, yönetimler tarafından desteklendiğini adeta tescil etmektedir. Çünkü siyaseti bir şantaj aracı olarak kullanan kim varsa, bakın kim varsa bence o şantaj yaptığı suça net olarak ortaktır, eğer ki ortada bir suç var ise. Bu çok kirli bir söylemdir. Bu çok siyaseti zedeleyen, siyaset kurumunun adeta altını üstüne getiren, vatandaşın vicdanını, vatandaşın güvenini yerle bir eden, siyasi ikballer uğruna vatandaştan bir şeyler saklandığını gözler önüne seren ve onların tekrar vicdanlarını zedeleyen ne yazık ki siyasetin görebileceği en kötü durumdur. Siyaset, gizli kapılar ardında yapılan hesaplardan ve siyasi kurnazlıklardan zarar gören bir kurum olmamalıdır. Partim zarar görmesin diye açıklamıyorum denilen şey bir siyasi kurnazlıktır, şeffaflıktan uzaktır. Yine gündeme getirilen bu konular vatandaşın, milletçe sorunların, vatan bütünlüğünün, milli güvenlik sorunlarının tamamıyla konuşulmasını engellemektedir. Bundan kurtulmanın tek bir yolu vardır. Geçmişle şeffaf şekilde hesaplaşıp, geçmişin tüm konu, kurum ve kuruluşlarının, tüm siyasi partilerin geçmişte yapılan yanlışlarının şeffaf bir şekilde hesap verilebilir olarak insanların ve kamunun önünde yargı makamlarınca temizlenmesi gerekir. Yine buradan anladığımız konu şudur ki, siyasette ömrünü doldurmasına rağmen devam eden kim var ise, hangi yönetim veya alt yönetim kadrolarında ise bunların tamamının ülke gündeminden ve ülke yönetiminden temizlenmesi gerekmektedir. Beni bunca zamandır bağımsız adaylığa, bağımsız bir mücadeleye iten tek süreç budur. Ben de isterdim bir partinin içerisinde gönül rahatlığıyla siyaset yapabilmeyi, fakat bugünkü siyasi partiler ne yazık ki hiçbir ilkeme uymamaktadır. Yine bağımsız yürüttüğümüz bu hareket Sizlerle birlikte yürüttüğüm ve hayatımın en güzel dönemlerinin, en güzel anlarının olduğu o siyasi hareket, tüm ülkeye, başta Edirne olmak üzere şeffaf, sade ve bağımsız yönetimlerin mümkün olduğunu göstermek amacıyla yapılmıştır. Hiçbir zaman kazanmak ya da kazanmak uğruna her şeyi yapabilecek, her türlü pisliğe bulaşabilecek bir karakterde olmadım. Kazanmak birinci önceliğim değildi ve hiçbir zamanda olmayacaktır.